Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde dokuz gün önce annesiyle birlikte kaybolan beş yaşındaki Osman Helvacı'nın cansız bedeni ormanlık alanda bulunmuştu. Biz de şu anda o korkunç manzaranın yaşandığı yerdeyiz. Küçük Osman'ın cansız bedeninin bulunduğu bölge zorlu arazi koşullarına sahip, ormanlık ve uçurum kenarlarında bir alan. Ekiplerin bölgeye ulaşması oldukça güç oldu. Sabah saatlerinde başlayan arama çalışmaları gün boyu sürmüş ve arama çalışmalarında ekipler nihayet küçük çocuğun bedenine ulaşmıştı. Ama ne yazık ki küçük çocuk hayatını kaybetmişti. Şu anda olay yeri tamamen güvenlik çemberine alınmış durumda. Jandarma ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. AFAD, UMKE, JAK ve emniyet ekipleri bölgede inceleme çalışmalarına devam ediyor. Küçük Osman'ın bedeni Köseali, Alantepe, Kocaçam köyleri arasında kalan bir ormanlık bölgede uçuruma yakın bir noktada bulundu. Burası Huriye Helvacı'nın telefonundan en son sinyalin alındığı yer. Tam şurada gördüğünüz gibi şu uçurumun altında Küçük Osman'ın cansız bedeni bulunmuştu ve ne yazık ki birkaç gün önce de zaten Küçük Osman'ın öldüğü belirlendi ve otopsi raporu da e, çıkmak üzere hastaneden ve Küçük Osman'ın nasıl öldüğünü de size an be an zaten takip edeceğiz ve size haber vereceğiz arkadaşlar. E, drone görüntüleriyle alan tamamen e, tarandı. Termal kameralara gece aramalar yapıldı. Köpekler eşliğinde her nokta didik didik arandı ve sonunda sabahın erken saatlerinde Küçük Osman'ın cansız bedeni ekipler tarafından tespit edildi. Şimdi burada acının ve çaresizliğin ortasındayız. Huriye Helvacı ise
Maalesef az önce ölü bulundu. Ekipler sabahtan akşama kadar arama çalışmaları yapıyordu ve cansız bedeni biraz ileride bulundu.
özellikle dere yatakları, uçurum kenarları ve orman içindeki çalılık alanlar titizlikle taranıyor. Arama çalışmalarına katılan gönüllüler personelleriyle birlikte metre metre ilerleyerek olası her ihtimali değerlendiriyor. Bölgedeki hava koşulları da çalışmaları zorlaştırıyor. Akşam saatlerinde sis çöküyor, görüş mesafesi düşüyor. Bu yüzden ekipler gündüz saatlerinde mümkün olduğunca hızlı hareket etmeye çalışıyor. Bugün sabah erken saatlerde başlayan aramalar hava kararıncaya kadar sürecek. Huriye Helvacı'nın bulunması için umut hala var. Ekipler anneye ait olabilecek herhangi bir eşya, giysi parçası ya da kişisel bir iz arıyor. Ancak şu ana kadar hiçbir bulguya rastlanmadı. Huriye Helvacı iki çocuk annesi, iki Kasım sabahı küçük oğlu Osman'ı da yanına alarak evden çıkmış ve bir daha geri dönmemişti. Yakınları kendisinden haber alamayınca durumu güvenlik güçlerine bildirmişti. O günden bu yana bölge adeta bir arama üssüne dönüştü. Her gün onlarca ekip ormanlık alanlarda, köy yollarında ve dere yataklarında arama yapıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Huriye Helvacı'nın annesinin yaşadığı Yaşarlı köyündeki evde aranmıştı. Ev, bahçe, eklentiler, hatta köy çevresindeki kulübeler bile kontrol edilmişti ama hiçbir sonuca ulaşılamadı.
Yetkililer şimdi Küçük Osman'ın bulunduğu noktadan hareketle yeni bir analiz yapıyor. Çocuğun bulunduğu alan annenin son sinyalin geldiği yerle örtüşüyor. Bu nedenle uzmanlar Huriye Helvacı'nın da bu bölgeye yakın bir noktada olabileceği ihtimaline üzerine duruyor. Şu anda jandarma olay yeri inceleme ekipleri Küçük Osman'ın bulunduğu bölgede detaylı bir inceleme yürütüyor. Herhangi bir iz, ayak izi, eşya ya da olası bir mücadele belirtisi araştırılıyor. Biz de arama çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Ekiplerin bulunduğu noktaya doğru ilerliyoruz. Zemin oldukça kaygan ve her adımda dikkatli olmak gerekiyor. AFAD ekiplerinden biriyle konuştuğumuzda çalışmaların sabaha kadar süreceğini belirtiyor. Çünkü her dakika çok önemli. Anne Huriye Helvacı'nın bulunabilmesi için zamanla yarışılıyor. Bölgede çok sayıda termal drone uçurulmuş durumda. Ayrıca orman hattı boyunca arama kurtarma köpekleri devriye halinde geziyor. Köy halkı ise büyük bir üzüntü içinde. Günlerdir umutla bekleyen aile Küçük Osman'ın ölüm haberiyle yıkılmıştı. Herkesin tek dileği anne Huriye Helvacı'nın sağ bulunması. Ancak her geçen sürenin uzunluğu bu ihtimali her geçen gün zayıflatıyor. Ekiplerin şu anda üzerinde çalıştığı teori anne ve oğlunun kayboldukları gün aynı bölgede bir kaza geçirmiş olabilecekleri yönünde, fakat hiçbir olasılık kesinleşmiş değil. Tüm ihtimaller masada. Olay yeri incelemesi tamamlandıktan sonra Küçük Osman'ın cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek. Burada yapılacak otopsiyle ölüm nedeni belirlenecek. Bu sonuç Huriye Helvacı'nın akıbeti konusunda da önemli ipuçları verebilir. Şu anda aklında herkesin tek bir soru var. Huriye Helvacı nerede? Ve Kastamonu'nun sessiz ormanlarında soğuk rüzgarların arasında süren bu arama artık zaman yarışına dönüştü. Her yeni dakika bir umut. Biz de gelişmeleri buradan arama ekiplerinin bulunduğu noktadan an be an takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.